Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hikaye yapacağız Minecraft'la birlikte. Hikaye de şöyle. Bir tane kardeşimiz var, yani bizim karakterimiz. Dünyada yalnız olduğunu fark ediyor uyandıktan sonra. Ve bir kitap görüyoruz. Ay, sandığında bir sandık görüyor, bir tane olmayan. O sandığın içine bakınca bir kitap görüyor. O kitapta kardeşi bir şeyler diyor, onu da videoda göreceğiz. Neyse, ondan sonra ikinci partta neler olacağını göreceğiz. Şimdi bu birinci part. İlk defa böyle hikaye yapıyorum. Siz yine de like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman sizi buraya alalım. <clears throat> Yeni bir gün uyanalım. Şöyle dışarıdaki köylüler nerede acaba? Neyse, evlerdedir. Zaten geç uyandım. Doğru, burada insan yoktu, insan yoktu. Neyse, bizim en sondaki eve bakalım. Orada hep insan olurdu diye biliyorum. En sondaki ev. Nerede ya? Ben bir ev biliyorum. Güzel bir ev. Burası değil ya. Kapısı nedense içerideydi. Ve hiç dışarıya çıkmıyordu. Dışarıya çıkmaya korkuyorum diyordu. Acaba nerededir? Ha, şu ev miydi? Aynen aynen, bu evde. Aynen, kapısı içeride. Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Patlama. Nasıl oldu? Gözlem. Dur bir dakika. Neden kimse yok? Kapı kırık. Merdiven kırık. İse en az çok zıplayabilirim. Hayır, her şey sadece çürük bir şey var. Benim sandığıma bir kontrol edeyim. Belki bir şeyler olabilir. Bu sandık başkasının. Burada benim var. Burada bir sandık var. Bu sandığın içinde bir şeyler olabilir. <clears throat> Bu ne? Kaan'ın kötü kardeşinin günlüğü. Nasıl? <clears throat> Sevgili Kaan kardeşim, seni öldürecektim ama kaçtık mı? Hatırlamıyorum öyle bir şey. Ama yanındaki yazılmalıydı. Aynen, böyle şeyleri vardı. Yanındaki Yanındakini öldürdüm. Sen kaçtın. Ben de bütün insanlığı yok mu ettim. Ve bundan memnunum. Kaan'ın kötü kardeşi. İmza. Kaan'ın kötü kardeşinin günlüğü imza. İmzası yok. Bu nasıl olabiliyor? Neyse, dışarıya hazırlıklı çıkayım bari. Belki burada olabilir. Veya ben bir koordinat biliyorum. Orada olabilir. Orada boss fight gibi bir yer vardı. Orada olabilir. Kendimi evrimleştireceğim ve dünyayı yok edeceğim diyordu. Evet. Evet, orada olabilir. Ama çok uzak. Şimdi daha gitmeyeyim. Çok uzak olur. En azı teknikte bekliyorum. Hiç kimse bir şey yok. Bazı yerleri yağmalayamayın. Çünkü su kaynağımız yoktu. Bu market ne? Nasıl? Bu market son kaynağımı size bırakmam. Yarasa yiyeceğiz. Memnunum değil mi? Hayır tabii ki de. Kahve yok. Sağ ol. Sağ ol. Acaba bunda ne var? Hiç ismine bakmamızı istememişti. Bu ne? İçki mi? Lan burası Türk market. İçki ne arıyor? E tabi herkes şimdi almış. Yarasalardan nefret ediyorum. <clears throat> Neyse. Bir tane balta yapmalıyım hemen. Şöyle. Evet, kırabiliyorum. Güzel. Güçlü. Burada ne olmuş? Demirci masası. Bununla kılıcımı güçlendirebilirim sanırım. O yüzden bir tane netherite almalıyım. Ah, netherite'ım geldi. Hemen şablon almalıyım. Şablon. Netherite şablonu. Hemen almalıyım. Bu kılıcımı buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Alevden çehre netherite kılıç. Güzel. Artık buraları da açıyorum. O ev. Orada neden komut bloğu var? Ve orada bir şey denilmiş. Sanırım dünya TNT ile patlatmak istiyordu. Kır. Kır bunları. Kır bunları. Bu balta özel balta. O yüzden kırabiliyorum.
Burasından eskiden patlamış burası. Bakıyorum ama hiçbir şey yok. Belki gizli bir yer vardır. Ay! Gizli jetpack'imin olması güzel olmuş ama gizli yeri yokmuş. Ah git. Koydum ah. Al git. Burada yaşam sadece hayvanlarda var. Ve böyle bir yaşam olamaz. Ben böyle yaşayamam. Ölebilirim. Kaynağımı iyi değerlendireceğim. O yemeği alıp bunu seneler boyunca yememeye çalışacağım. O benim tek yiyecek kaynağım. Orada daha çok iyi yiyecek var da ben onları bırakıyorum. Böyle kapıyı kırıyorum. Hemen yağmalayacağım bir şey var mı diye bakıyorum ama yok. Burayı da yağmalamıştım. Şimdi burayı da yağmalayacağım. Allah. Kır, kır. Kır, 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 kır. Buraya neden girdim? Kır buraları, kır, kır. Yağmalayacağım hiçbir şey yok. Burayı da dene. Şöyle yağmalayacağım hiçbir bir yer yok. Yok. Bir de yukarıya bakayım. Yukarısında da yok. Hayır olamaz. Yağmalayacağım hiçbir şey yoksa ben yaşayamam. Killeri de kırabilirim. <coughs> Özel baltam her şeyi kırabilir demiştim değil mi? Şöyle. Her yerde hiçbir şey yok. Hayır. Bu ne lan? Çöp kutusu. Yani elimizdekileri iyi değerlendireceğiz. İşe yaramayanları at gitsin yapacağım. <gasps> Jetpack. Jetpack'imin gücü bitiyor sanırım. Hayır. Gidin. Gidin. Burayı da yağmala. Yağmala hemen. Yok, hiçbir şey yok. Baltam. Hemen. Su kaynağı da yok. Su kaynağı sadece burada var. İyi değerlendirmeliyim. Dökül, dökül, dökül. Dökül, daha çok kaynak olsun. Aa, sadece burayı koy. Yes, su kaynağı, evet. Bu su kaynağı çok güzel. Bu sayede her şeyi kırabiliriz. Su kaynağımız olduğumuza göre yaşayabiliriz yani. Birazcık onu kırıyoruz hemen. Şöyle kırık. O evi de yağmalayacağız. Hiçbir şey yok. Hayır. Olamaz. Demek ki oraya gitmeliyim.